İnsanın üzerinde hedeflerini belirlemesini etkileyen, başarısını etkileyen, konsantrasyonunu etkileyen, potansiyelini performansa dönüştürmesini etkileyen faktörler var ve çevresindeki aktörler var. Böyle çevre faktör ve aktörlerini konuşurken hep başkalarına bakıyoruz, hep dışarıya bakıyoruz. Oysa önce içeriye bakmamız gerekiyor. Başarınızı etkileyen birinci aktör sizsiniz. Bir, kendiniz. İnsan başarısına kendisi karar verecek, hayatının sorumlusunun kendisi olduğunu bilecek, buna göre davranacak, buna göre gereğini yerine getirecek, buna göre hazırlanacak, buna göre hayalleri olacak, buna göre hedefler belirleyecek, bu hedeflere ulaşmak için yola çıkacak ve o hedeflere ulaşabilmeyi başaracak. Yani başarınızı etkileyen çevresel aktörler ve faktörlerin başında kendiniz geliyorsunuz. Kendi çalışmanız, kendi sorumluluk bilinciniz, kendi konsantrasyonunuz, kendinizi başarıya odaklamanız, yapabileceklerinize odaklamanız, çevresel aktör olarak kendinizi birinci derecede önemli, değerli ve sorumlu görmeniz. Daha sonra çevresel aktörlerin içerisinde kendinizden sonra, sizden sonra en önemli aktörler ebeveynleriniz, anneler ve babalar. Çocuklarının başarısı üzerinde, çocuklarının mutluluğu üzerinde, çocuklarının hedeflerine ulaşabilmesi üzerinde en çok etkisi olan insanlar anneler, babalar. Daha sonra öğretmenler, daha sonra arkadaşlar. Başarımızda etkisi olan çevresel aktörler ve faktörleri sayıyoruz. Ama en önemlisi kendimiz, ailemiz, annemiz ve babamız, arkadaşlarımız, öğretmenlerimiz. Sonra evimiz, çalışma odamız, kitaplarımız, bilgisayarımız, okulumuz. Bu çevresel aktör ve faktörleri şunun için çok iyi bilmemiz gerekiyor. Hayatımızdaki olumsuzlukları azaltmak, hayatımızdaki negatif enerjiyi azaltmak, bunun yerine olumlulukları çoğaltmak, enerjimizi pozitife dönüştürmek, potansiyelimizi, sahip olduklarımızı, bilgimizi, birikimimizi yüksek bir performansla değerlendirmek ve bunu başarıya dönüştürmek için bu faktörleri ve bu aktörleri çok iyi bilmemiz lazım. Açık bir biçimde, net bir biçimde bunları yazıp karşımıza alıp tek tek konuşmamız, yüzleşmemiz lazım.